Esselamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. 25 bini de şu anda burada bulunduğumuz Kur'an Aşıkları Derneği KA-DER'in Sancaktar Şubesindeyiz. Burada 17 tane kardeşimiz burada toplanmış. Bunların tespiti daha önce öğretmenlerimiz tarafından yapıldı. Hepsi mağdur. Öncelikle Cenab-ı Allah zekatını kabul eylesin. Rızkını bol, yuvasına huzur versin inşallah Teala. Allah hepsinden razı olsun. Esselamun Aleyküm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buyur abla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buyur abla.
Adem oğlu bir düşün, bugünler biter. Ahirete bir tek ameller gider. Adem oğlu bir düşün, bugünler biter. Ahirete bir tek ameller gider. Kulun yarınını dünü belirler. Rabbim güzel yarınlar nasip eylesin. Nasip eylesin, nasip eylesin. Rabbim güzel yarınlar nasip eylesin. O gidenler asla geri gelmez ki. Zannetme hiç kimse hesap vermez ki. Cennet kapısına her kul ermez ki. Rabbim cennet kapısın nasip eylesin. Nasip eylesin, nasip eylesin. Rabbim cennet kapısın nasip eylesin.